Alo Metin. Ha duştaydım açamadım. Ha ne var? Nasıl işi bırakıyormuş? Saçmalama, akşam sahne var ya. Nasıl anlamadım? Oğlum manyak mısın? Ya icabında biz kendi yemeğimizi almadık, bu herifin parasını verdik. Ne nankör şey bu ya? Olmaz öyle şey Metin. Ne yaparsan yap bilmiyorum. Bir Metin, ben Zarife'ye üç parça sazla çıkıp kendimi güldürtmem, tamam mı? Lütfen hallet bu işi. Ta Peki tamam. Hani bir geceliğine İbo'ya çalıp gelecekti? Nasıl yani ya? Hayır hayır istemiyorum kardeşim. Hayır ben mazeret... Tamam hadi. Tamam hadi hallet hallet bu işi hadi. Bir dakika dur dur kapama. Afişler afişler tamam mı her şey? Tamam. Tamam tamam hadi. Hadi bye. Hep maddilik hep maddilik ya.
Alo. Kimsin? Nereye aradın? He? Metin mi? Hangi Metin? Firuzan'ın menajeri Metin. He, tamam. Ne yapıyorsun? Bu gece. Ya benim pek tadım yok. Bir ailevi mesele var da münferit bir olay. Evet. Evet. iki yüz elli lira mı? E ne yapayım? Geleyim çalayım o zaman ya. Çalarım tabii tabii.
Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı.
Yeter oldu şimdi de.
Senden ötürü.
Ne?
Senden ötürü.
Ulan daha yeni geldin. Artistlik mi yapıyorsun sen burada şimdi?
Dur bakayım dur dur dur. Ne diyorsun Hüseyin?
Abla sen bu şarkıyı bu tondan oku. Allah benim belamı vermesin. Sertab'ın tonundan yapıyor sana. Sen soprano musun? Altosu ben anladım seni. Vallahi bak bu tondan sabaha kadar Manisa tarzları gibi bağıttırır seni bu. Çal bakalım la'dan çatlayacak mı kadın? Çal bakalım la'dan çatlayacak mı? Çal. Gir bakalım ritim gir.
Tamam yap bakayım yap. Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran.
Geriye kalan ardından yalnızlık.
Firuş. Firuş. Haldun eskiciler de geldi.
Yapma ya. Of, geceye bak görüyor musun? Vallahi karnıma ağrı girdi ya.
Evet hadi hazırlan istersen.
Hadi hadi.
Hadi kalkın siz de mekanı ısıtın biraz. Kalkın çocuklar hadi. Hadi.
Metin abi, Haldun Eskiciler kim?
İstanbul'un sahibi annem. Ağır abi.
Sesine ne oldu senin be?
Sinirsel. Hadi.
Mafya gibi bir şey mi yani?
Her solunda baştan ayağa çek beni içine orada kalayım. Her solunda baştan ayağa çek beni içine orada kalayım. Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran. Geriye kalan ardından yalnızlık olsa da sana değer. Hayır. Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran. Geriye kalan ardından yalnızlık olsa da sana değer. Teşekkürler. Elleriniz dert görmesin. Eğleniyor muyuz? Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Gördüm, gördüm, gördüm. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Haldun Bey şereflendirmiş bu akşam mekanımızı. Çok teşekkür ediyoruz. Ve bir istek şarkıda bulunmuş. Tekrar teşekkürler. Bir tonuna bakalım izninizle. Yok bende bu şarkı.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Yani hiç sözlerini bilmiyorum ki ben.
Niye o be?
Var mı sende bu?
Ben de sağlam sözleri de girip yazmak lazım.
Ne sözü ne yazması oğlum, zaman yok hadi. Var mı sende şarkı?
E sözleri var.
Soyadın neydi senin ya?
Badem.
Şimdi size bir sürprizimiz var. Ee, sevgili Haldun Bey'in isteğini yerine getireceğiz tabii ki. Çanakkale'nin yetiştirdiği çok ünlü ses ve saz üstadı Hüseyin Badem'den dinleyeceğiz bu şarkıyı. Üstad buyurun, sizi dinliyoruz. Hüseyin Badem, alkışlıyoruz.
Evet, evet. Öncelikle huzurunuzda bana bu fırsatı veren Firuzan Hanım'a teşekkür ediyorum. Alkışlar Firuzan Hanım için. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Sen Tanrı mısın? Beni öldürdün. Eşime Dostuma beni güldürdün. Sen Tanrı mısın? Beni öldürdün. Eşime dostuma beni güldürdün. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor. Senin için bu can bir can eriyor. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can bu can eriyor. Afiyet bal şeker olsun Haldun abi.
Ulan Manti, eceline mi susadın sen? Nasıl Haldun abi dersin herife?
Ne diyeyim?
Nasıl ne diyen? Asker arkadaşın mı o senin? Bir çuval inciri berbat ettin.
Ablacığım şimdi bak, adamla yüz yüze konuşsak ben yine mesafemi korurum. Ama sahne böyle şeyleri kaldırır, rica ederim yani.
Hay gerizekalım, hay gerizekalım ya.
Firuş, Firuş.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bunu aldırmaya gönderdi.
Teşekkürler, sağ ol. Sana.
Bana mı? Çanakkale'liyi Samatyalı'dan. Güzel günlerde iyi koçum. Az para göndermiş adam bana. Oo. Şimdi bunu orkestrayla paylaşmak icap eder değil mi? Evet. Ya abla ben taksiyle giderdim be ya.
Ya şampiyon, Ramiz bizim üst sokakta oturuyor. Bırakacağız dedik oğlum. Allah Allah. Üç kuruş kazandın, kıçın pirelendi be.
Dolaşımdan oluyor biliyor musun?
Ne?
Ya affedersin, bazen insanın kıçı kaşınır. Böyle eli meli kaşınır falan ya.
Ee.
Kılcal damarlar yapıyor onu.
Ha.
Evet, kan aniden damarlara hücum edince kılcal damarlara kaşıntı yapıyor insan, pireleniyor insan.
Ha.
Aa, hani bazen kuşlar da yapıyor böyle. Kanatlarını didikliyorlar. O da mı kılcaldan?
Yok o ihtiyaçtan.
<laughs> Akıl sağlığın bozuk senin Mante. Vallahi. <laughs> Severim deliyi. Ay.